Kanal şu anda düşüşte. Lütfen emeğimin karşılığı olarak videolarımı baştan sona izleyip abone olup like atmayı unutmayın.
Odin tamam bak dövüşeceğiz dedik şey dedik de o hayvan ne yapıyor lan orada? Yahu Şifu bu kadar da ciddiye binmese miydin acaba? Alt tarafa bir dövüşeceğiz. Arenaya falan gerek yoktu bence zaten. Bu nasıl arena? Yamuk yumuk mumuk, biri yüksek biri alçak. Böyle mi yapıyorsun sen arenalarını?
Kusura bakma kardeş, kurt halimizle bu kadar geliyor elimizden.
Ya tamam bu kadar geliyor anladık. Eyvallah uğraşmışsın etmişsin de. Ben şimdi seni burada döverken sen bak şimdi benim yapacağım gibi böyle alttan kaçabilirsin.
Ah. Kaçmak bana yakışmaz kardeş. Boşuna sensei olmadık. Boşuna alfa kurt olmadık. Sen kazanırsan sözümü tutar kardeşini iyileştiririm. Ben kazanırsam da buradan defolur gidersin.
Hayır, ben sadece şunu anlamıyorum. Sen bilge bir senseisin, alfasın, kurtların en büyüğüsün. Senin benimle derdin ne? Niye dövüşmek istiyorsun?
Anlayacaksın kardeş, anlayacaksın. Hadi yerini al bakalım, ben geçiyorum köşeme. Zor bir dövüş olacağını düşünmüyorum. Alt tarafı bir pitbull. Ben bir alfayım sonuçta. Yerini alsın, ardından dövüş başlasın. Ona haddini bildireceğim.
Oğlum Odin, bunun benimle bir derdi var ha.
Vallahi bilmiyorum ki abi. Niye böyle yapıyor anlamıyorum. Hiçbir alfaya benzemiyor.
Neyse Odin, dur bir dur dur seni şöyle bırakayım da.
Abi emin misin? Bak dövüşecek misin? Gidebiliriz istersen.
Eminim Odin, dövüşeceğim.
İyi abi hadi bakalım. Sana kolay gelsin o zaman.
Eyvallah Odin. Seni bir şuraya salarsam burası bence uygundur Odin. Oradan dövüşü rahatça izleyebilirsin.
E hadi gelmiyor musun?
Geliyorum geliyorum, patlama. Dediğim gibi bunun benimle bir sorunu var ama hala çözmüş değilim. Ne istiyor benden acaba?
Senden herhangi bir isteğim yok Şimşek. Açık konuşmak gerekirse yıllardır bu dağdayım. Sıkıldım, patladım ve doldum. Tamam huzuru buldum ama arada bir heyecan da lazım biliyor musun? Burada hiçbir kurt kalmadı. Hiçbir arkadaşım kalmadı. Sadece ben ve bu karlı dağ.
Benimle bunun ne alakası var peki? Niye illa benimle dövüşmek istiyorsun?
Dişli bir rakip arıyorum Şimşek. Sen sağlam bir köpeğe benziyorsun. Onu senden sezdim. Bu zamana kadar dövüştüğüm tüm kurtlar, köpekler, pitbullar, kangallar. Hiçbiri karşımda duramadı. Ama sen sağlama benziyorsun. Beni birazcık eğlendir Şimşek.
Eğlendir falan palyaço muyum lan ben? Hayırdır?
Palyaço musun değil misin şimdi anlarız Şimşek. Haydi dövüş başlasın. Şimşek abi dikkat et.
Bana havlama lan, havlama. Madem ki dövüşmek istiyorsun, o zaman ben de gerekeni yaparım. Ah!
Sen beni pitbull gördün. Kendini alfa yaptın. Güçsüz mü sandın lan? Ha? Güçsüz mü sandın? Aa, Odin bu sert ısırıyor lan. Sert ısırıyor. Aa. Ulan ulan gel şöyle gel, ortaya gel. Sağlam ısırıyor ha. Isırıkları harbi ah canımı acıtıyor. Ama ben beyaz pitbull şimşeğim lan. Şimşek ya. Arenanın dışına çıkartmayacağım seni. Ah, sağlam ısırıyor. Hızlı ısırıyor Odin. Aa, niye yıkılmıyorsun lan? Yıkıl, yıkıl.
Ben senin dövüştüğün diğer hayvanlara benzemem Şimşek. Benzemem. Gel buraya. Eğlenceli bir köpekmişsin Şimşek.
Lan benimle alay etme. Alay etme, erkek gibi saldır. Ah. Hani alfaydın ha? Yıkamadın beni hala. Alfalığın bu mu senin?
Alfalığımı gösterirsem ayakta bile kalamazsın Şimşek.
Yapma ya, yapma. Gel bakayım şöyle gel. Ayakta bir... Ah, lan favori ısırımla yıkamadım. Bir daha, bir daha, bir daha. Alfalığını gösterirse ah, taktik yapıyor. Taktiği biliyor. Gerçekten bilge bir köpek. Yıkıl lan yıkıl. Odin gitmiyor lan bu. Ah, ne yaptın lan? Ah.
Sana gücümün binde birini bile uygulamıyorum Şimşek. Uygulamıyorum. Çünkü o zaman bırak yerde kalmayı, nefes almaya mecalin kalmaz. Kal yerde. Yerde kal Şimşek.
Ah, ne oldu lan? Isırık yediğimi fark etmedim bile. Ah, başım.
Isırdığın yerler kaşıntı yaptı Şimşek. Hoşuma gitti bak bu.
Nasıl bu kadar güçlü olabilirsin?
Ben normal bir kurt değilim Şimşek. Ben bir alfayım. Görmüşüm, geçirmişim, eğitimlerimi almışım ve en son bu dağların sahibi olmuşum. Beni gerçekten dövüş kazandığın diğer köpeklerle bir mi tutuyorsun?
Bir tutmak değil de yani en azından bir yere düşürebilirim diye düşünmüştüm. Ah, her yerim acıyor.
Olay sadece ısırmak değil Şimşek. Sen sadece ısırıyorsun. Ama ben seni ısırmadan dövdüm. Şu an istesen ayağa kalkabilir misin?
Ah, hayır olmuyor. Deniyorum ama ayağa kalkamıyorum. Ne yaptın bana?
Kalkamazsın tabii çünkü seni geçici felç bıraktım. Aynı Odin gibi. Lan Şimşek abi de mi felç bıraktın? Lan bir ayağa kalkarsam seni var ya. Nasıl döneceğiz lan biz şimdi geri?
Ah, kızma Odin, geçici diyor. Ne olacak şimdi ha? İyileştirmeyecek misin Odin'i?
Tabii ki de iyileştireceğim. Bu sadece benim için bir eğlenceydi. Sana her kuşun etinin yenmeyeceğini ve herkese atar yapmaman gerektiğini öğretmem gerekiyordu. Umarım da öğrenmişsindir.
Ya he tamam öğrendim. Haydi Odin'e bir şey yap. Ayağa kaldır şunu. Oh, yatacağım ben biraz daha.
Tamam. Dur bakayım. Ufaklığın nesi varmış. İyice bir gözden geçireyim. Ama iyi bir dövüştü. Dayanıklı bir köpekmişsin. Hoşuma gitti bu durum. Yavru, dur bakayım sana ne olmuş. Oo, maşallahın var. Kaç yerinden ısırık almışsın. Şöyle yapınca acıyor mu? Hayır, acımıyor.
Dur şimdi bir de arkadan müdahale yapacağım. Böyle yapınca acıyor mu? Ya hayır diyorum, hayır acımıyor. Önlü arkalı felç kalmışsın yavru. Neler yapılacağı belli ama bunu ben yapmayacağım tabii ki. Felci bittiği zaman Şimşek abin yapacak. Ne yapmasından bahsediyorsun ya? Ne yapacağız daha, buraya kadar gelmişiz zaten. Kurtarsana beni. Sabır yavru, sabır. Her şey sabır.
Ah, kendime geldim sonunda. Uf, hava kararmış. Ah, ah. Orada oturuyorlar. Dur bakayım, gideyim yanlarına. Odin burada yok. Sanırım yanındadır. Aynen, gördüm orada. Şifu, iyi ki bir geçici felç yaptın ah. Kaç saattir kendime gelemedim. Ah. Nereden ısırdın sen beni ya? Dur bir dur. Ben de yanınıza geleceğim, dur. Niye kavga ettiğimizi hala çözmüş değilim ama. Ay ağzına sağlık. Diyecek başka bir şeyim yok. Oh, ısınalım birazcık ateşin yanında.
Hala anlamadıysan kısaca şunu diyebilirim ki seninle dövüşmenin sebebi sana bir ders vermekti Şimşek.
Benim derse ihtiyacım yok ama Odin'in iyileşmeye ihtiyacı var. Ne zaman iyileştireceksin şu hayvanı?
Onu ben iyileştirmeyeceğim ki Şimşek, sen iyileştireceksin.
Ben mi? Ben iyileştiremiyorum ki. Denedim, her şeyi denedim ama olmuyor.
Sen yanlış yöntemlerle denedin Şimşek. Şimdi benim yöntemlerimle deneyeceksin.
Allah Allah, senin yöntemlerin neymiş?
Anlatıyorum, iyi dinle. Şu arkadaki santrali görüyor musun Şimşek?
Evet Şifu, görüyorum.
İşte orası bir elektrik santrali. Odin'i alacağız ve oraya gideceğiz. Orada Odin'in bacaklarına elektrik vereceğiz. Elektrik vermek mi? O ne ya?
Saçmalama, elektrik Odin'i öldürür.
Elektrik Odin'i öldürmez Şimşek. Fazla elektrik Odin'i öldürür. Biz ayarında vereceğiz. Elektrik vücudundaki tüm kasları harekete geçirecek. Merak etme, önceden sürümdeki bir kurda bunu yapmışlığım var.
Odin, ne diyorsun?
Abi siz ikiniz tamamsanız burada bana söz hakkı düşmez. Yapalım abi. Yapalım değil. Beraber gideceğiz ama bunu Şimşek yapacak.
Allah Allah, sen ne yapacaksın o sırada?
Planı açmam gerekirse orada bir köpek çetesi var. Köpek çetesini istesem tek başıma da yok ederim. Ama ne gerek var? Odin benim oğlum değil, bir şeyim değil. Ama senin kardeşin. O yüzden bunu sen yapacaksın. Önce oradaki köpek sürüsünü dağıtacaksın. Ardından Odin'e elektriği ben vereceğim.
Zor bir şeye benzemiyor. Bunu yapabilirim diye düşünüyorum. Zaten kaç tane köpek olabilir ki?
Zaten merak etme. Buralar soğuk olduğu için orayı koruyan çok bir köpek yok.
Sayı ver bana, sayı.
Peki o zaman sayıları veriyorum. Girişte güvenliği sağlayan iki tane pitbull.
Girdikten sonra girişte nöbet tutan 3 tane yetişkin Rottweiler ve hemen tepelerinde gözcülük yapan 2 Doberman. Ondan da sonra merkezi koruyan 3 tane sarı pitbull. Evet, ne diyorsun? Bunun üstesinden gelebilecek misin?
Ben de bir şey sandım. Çok rahat hallederim. Zaten bana orada bir şey olursa sen de yardım edersin diye düşünüyorum.
Yo, yardım etmem. Bu senin meselen.
Ulan var ya, neyse tamam, belli oldu senin de niyetin zaten. Odin, hazırlan aslanım. Gidiyoruz.
Peki abi, hadi gidelim.
Ben seni yine şöyle bir alayım. Ah. Haydi gidelim o zaman, sen de geleceğim dedin zaten.
Aynen, ben de geleceğim. Hem bana da eğlence olur. Haydi gidelim o zaman.
Bizi yine güzel bir macera bekliyor gibi Odin.
Aynen öyle abi. Bence de. Tabii dövüşü kazanabilirsen, yoksa hepimiz ölürüz abi.
Oğlum merak etme. Dövüşü kaybetsen bile bu hayvan bize yardım edecek.
Onu nasıl anladın abi?
Çünkü bizimle beraber geliyor. Bize bu bilgiyi verip kendisi gelmeyebilirdi. Ama bize göz kulak olmak için kendisi de geliyor.
Peki bunun sebebi nedir sence abi?
Büyük ihtimal senin de bir kurt olman onu içinden yaraladı Odin. O yüzden aslında sana sahip çıkmaya geliyor. Dövüşü ben kaybedersem o devreye girecek, seni kurtaracak. Ardından seni iyileştirecek. Ben orada ölürsem hiçbir şey yapmayacak ama sen yaşayacaksın.
Yok abi ya, ne ölmesi, sen öyle kolay kolay ölmezsin. Bence sen bu dövüşü de kazanırdın da ayağın kaydı abi.
Tabii oğlum, şimdi ben bunu dövsem bizi buradan yollar mollar, seni iyileştirmez.
Şimşek, duyuyorum yalnız.
Tamam be tamam, sana da bir şey demeye gelmiyor. Ah, yalnız o değil de bayağı bir yol geldik ha. Şu dağa çıktık mı oradayız.
Aynen öyle Şimşek. Sandığımdan da güçlüymüşsün. Yolda bayılırsın diye düşünüyordum.
Beni fazla küçümsüyorsun Şifu. Biz öyle boş değiliz. Seni niye yenemediğimi hala ben de çözmüş değilim ama onu da çözeceğim tabii. Ardından seninle ikinci roundu atacağız.
Çok çözmelik bir şey yok Şimşek. Dengim değilsin o kadar.
E tabii o da bir seçenek. Sonuçta dayak yediğim ilk hayvan sen değilsin.
Benim yendiğim tek hayvan da sen değilsin Şimşek.
Bak ya bak, hala laf sokuyor.
Abi siz şaka maka anlaşıyorsunuz ha.
Yok oğlum lan, ne anlaşması. Öyle ki konuşuyoruz o kadar.
Geldik sayılır Şimşek.
Biliyorum geldiğimizi. Haydi koş biraz, koş koş koş. Sen de gel peşimden. Neredeydi ya burası, nerede? Ahan da orada sapını gördüm.
Abi bak, koşarak yorma kendini.
Ne yorulması Odin? Ben öyle kolay kolay yorulur muyum sence?
Bilmiyorum vallahi abi. Abi Şifu geride kaldı.
Gelir bence Odin. Şifu neredesin? Gelsene lan buraya.
Lan Şimşek, niye haber vermeden koşuyorsun? Çok gerinizde kaldım ya. Beni bekleyin, durun durun durun. Odin'i seninle beraber yalnız başına gönderemem.
Bir anda koşmaya başladın. İnsan bir haber verir Şimşek. Anca gelebildim valla. Aynen öyle bak. Sapı orada gözüküyor işte. Bu dağı da çıktık mı artık oraya girmiş bulunacağız. Uy.
O nasıl bir nefes veriş öyle? Yoruldun mu yoksa?
Ben yorulmam Şimşek ama yaşlılığın verdiği bir yorgunluk oluyor tabii.
Ne yaşlılığı be? Kaç yaşındasın sanki?
52'den sonra saymayı bıraktım Şimşek.
52 mi? Nasıl yani? Bizim zaten topu topuna bir 10-15 sene ömrümüz olmuyor mu?
O siz gibi basit hayvanlar için geçerli Şimşek. Ben bir alfayım. Haydi yürüyün, takip edin beni.
Odin, duydun mu lan? 52 sene yaşamış.
Abi benim de alfa olmam lazım.
Nah alfa olursun Odin. Şu haline bak hele. Ben seni değil, sen beni takip et.
Ah Şimşek ah. İyi peki. Zaten sen dövüşeceksin, önden git bakalım.
Aynen öyle. Zaten ben dövüşeceğim. Sen niye geliyorsun ki o yüzden?
Keyif.
Bence tam keyif değil de neyse. Haydi koşalım, biraz daha koşalım. Şurada bitirmemiz lazım.
Abi niye öyle dedin ya? Bence ben alfa olabilirim.
Olursun Odin, olursun. Hele şu konuyu bir halledelim de ondan sonra senin alfalığını bir düşünürüz.
Ben de alfa olacağım abi. Görürsün abi. Ben de alfa olacağım. 52 sene yaşamış abi hayvan.
Ve geldik Odin. İşte elektrik santrali karşımızda.
Planı anladın mı Şimşek? Üstteki gözcülere gözükmeyeceksin. Etrafı dolaşacaksın ve direkt girişten gireceksin.
Ya hayır, ben şunu anlamıyorum. Madem ki etraf dolaşıp girişten gireceğim. Girişten girdikten sonra gözcüler beni zaten görmüş olacak.
İşte sana sabahtandır bu farkı anlatmaya çalışıyorum Şimşek. Girişten girdikten sonra gözcüler gelene kadar sen onları zaten haklarsın. Ardından bir iki köpek kalıyor. Onları da rahat döversin. Ama en başta gözükürsen herkes girişe toplanır. Tek başına 10 kişiyle dövüşemezsin.
Vallahi ben bilmem. Ben klasik dalarım. Eğer ki sen de böyle düşünüyorsan gel bana yardım et. Ben girişten gireceğim direktmen. Vah!
Hayır Şimşek, hayır. Beni niye dinlemiyorsun? Ah aptal köpek.
Bak, seni dinledim. Buraya kadar gizlice geldim. Normalde ben direktmen dalacaktım. Şimdi Odin'i de buraya saklıyorum seninle beraber. Sonra ben giriyorum.
Tamamdır Şimşek. Odin bana emanet. Gazan mübarek olsun.
Püh, Odin kusura bakma, seni biraz tükürdüm. Hala gazan mübarek olsun diyor. Ah, ben geldim. Ah, yatın aşağı. Bugün burası benim olacak.
Davetsiz misafir.
Davetsiz misafir değil. Mekanın sahibi geri geldi. Sahibi. Ah, ayağa kalkmayın lan. Kalkmayın. Bana saldırmanıza izin vermem. Ah, sizi yerden kaldırmayacağım. Ah. Rottweiler'lar. Selamun aleyküm.
Duydum ki sizde benim işime yarar bir şey varmış.
Burada senin işine yarar ne var bilmiyorum ama onu kesinlikle sana vermeyeceğiz. Çocuklar sarın etrafını. Sarıyorum patron, sarıyorum. Girişteki pitbullları mahvetti ama tehlikeli bir köpeğe benziyor. Şifu abi ben göremiyorum. Şimşek abim ne durumda? Şimşek abin herkesi parçalıyor Odin. Çok efsane bir giriş yaptı mekana. Aslan abim ya, Aslan abim böyle olacağını biliyordum.
Ulan siz hayırdır benim etrafımı sarıyorsunuz ha?
Çocuklar saldırın.
Bana öyle kolayca saldıramazsınız. Ah! Ben buraya kendim için gelmedim. Gelin buraya, gelin, gelin. Ben buraya kardeşim için geldim. Onu iyileştirmek için. Ve siz buna engel olamayacaksınız. Ah, çok kötü ısırıyorlar. Şöyle gelin, şöyle, sen de aşağı gel, seninle de ilgileneceğim. Gelin bakayım, gelin Rottweiler çetesi. Ah, sizden oldum olası nefret ettim. Nefret! Ah! Efsane ısırdım. Oh, tek de ayağa kalktı. Bunlar belli ki eğitimli. Zaten ısırıyorum ısırıyorum bitmiyorlar. Biri gitti ama. Bence bu da gitti. Ah! Bugün buradan sağlam çıkacak tek köpek ben ve Odin'in bacakları olacak. Ah! Sen de bitmiş olmalısın. Kalkma ya artık, kalkma.
La bizi kim bitirebilir ha? Kim bitirebilir? Kardeşlerim ayağa kalkın. Kardeşlerimi öldürdün. Ama sana bunun hesabını soracağım. Lan, lan geldin durduk yere kan döktün. Nereden çıktın sen Pitbull'a? Nereden çıktın? Çocuklar yardıma gelsenize. İzliyorsunuz oradan. Ah Pitbull'lar, hepinizden nefret ediyorum.
Ama sen bugün buradan sağ çıkamayacaksın. Ah kardeşlerim.
İntikamınızı alacağım. Alacağım.
Ah, sağlamsın ha. Aralarında en güçlüleri sensin. Devril sen lan. Devril. Ah. Ama sen beni durduramayacaksın Rottweiler. Durduramayacaksın. Ulan çok yoruldum. Ama sen bekle. Ah. İşte bu. Bu da gitti. Ah, çok yoruldum. İn lan aşağı. İn, erkek gibi dövüşelim.
Kardeşim tüm Rottweiler'ı ve Pitbull'ları devirdi. Ben aşağı iniyorum. Haydi sen de gel. Ulan sen bunun hesabını vereceksin Pitbull. Vereceksin. Bizim mekanımızı basmak neymiş? Sana göstereceğim. Kardeşim yıkılmıyor. Yardıma gel acil. Sen niye beni ciddiye almıyorsun lan? Niye?
Çünkü sen benim ciddiye alacağım tarzda bir köpek değilsin de ondan.
Ah, kardeşi hadi sen de in aşağı.
Yok abi, ben inmesem daha iyi olur. Lan pitbullar mekanımızı bastı. Saldırsanıza şuna.
Zaten öyle yapacağız. Bakalım koruyabiliyor musunuz mekan diye izledik. Ama sizin bir işe yaradığınız yok. Çocuklar bekleyeceğiz, o gelecek. Bizim onunla bir işimiz yok ama belli ki onun bizimle bir derdi var.
Senin dediğin gibi olsun abi. Geliyorum yanına. Hatta önüne. Beni geçsin ki sonra sen de bayılsın. Gel lan buraya pitbull.
Ah, 3 tane yetişkin pitbull karşıda beni bekliyor. Ah, çok yoruldum, her yerim acıyor. Ama fark etmez. Bugün bu dövüş kazanacağım ve Odin'i eski sağlığına kavuşturacağım. Bakın çocuklar, sizinle bir derdim yok ama elektriğe ihtiyacım var. Salın o elektriği kullanayım.
Bizi geçmeden değil elektrik, buradan kar tanesi bile alamazsın pitbull. Bizimle ne derdin var çözemedik ama haydi gel bakalım. Kozlarımızı paylaşalım.
Bu dövüş bugün ya benim sonum olacak ya da zaferim olacak. 3 pitbull vs beyaz pitbull Şimşek.
Odin artık benim sıram geldi. Gel bakayım sen şöyle. Ne oluyor, ne yapıyorsun? Yok oğlum bir şey yok. Gel şöyle. Şimşek abinin başı dertte. Oraya kadar iyi ilerledi. Eyvallah. Ama şu anki yorgun haliyle... Onun üstüm ne oluyor lan? Ama şu anki yorgun haliyle 3 pitbull'la başa çıkamayabilir. Şimşek! Geldim dostum, geldim. Tek başına değilsin. Bu kez ben de yanındayım. Pitbull'lar merhaba. Odin sen bir söyleyeyim bakayım. Orada kal Odin. Şimşek tek başına değilsin.
Sen niye geldin? Hani bu benim meselemdi.
Artık senin değil ikimizin meselesi. Haydi durma, havlamaya başla. Çocuklar açık konuşmak gerekirse bunların sayıları artınca gözüme bir tehlikeli geldiler. Abi ama ne yapabiliriz? Mekanımızı bastılar abi. Saldıralım, saldıralım. Aynen öyle abi. 3 kişiyiz, onlarsa 2. Sayısal olarak üstünüz.
Haydi çocuklar o zaman gerekeni yapalım.
Aslan Alfa abi. Arkamda kal Şimşek, kendini koru. Haydi gelin bakalım pitbullar. Gelin ya. Bugün bayağı eğlenceli bir gün oluyor. Hem benim açımdan, aa bu yıkılmıyor. Ya da oyun bozuk. Şimşek havlamayı kes de saldırmaya başla. Bana mı bıraktın yoksa bunları?
Niye sana bırakacakmışım ha? Niye? Biz de birazcık eğlenelim. Husky. Şifuymuş. Husky'sin işte sen de. Ah, o değil de sen niye bayıldın lan?
Ana! Kimsenin yıkamadığı Şifu'yu oyun buguyla yıktım ha. Ah, mahvettin beni Şimşek. Ama iyi oldu ya, iyi. Bir kendime geldim bak uzun zaman sonra böyle bir eğlence hoşuma gitti. Haydi gel takip et beni. Şimdi sıra Odin'i iyileştirmekte. Odin, kendini hazır hissediyor musun? Hiç olmadığım kadar abi. Hadi başlayalım. O zaman gel bakalım şöyle. Seni şuraya götüreceğim Odin. Neredeydi o elektrik yeri? Ha, şuradaydı. Gel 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 gel. Şimşek sen de gel haydi, arkada kalma.
Neredeydi ya bu elektrik direği? Hangisiydi acaba? Uzun zaman oldu gelmeyeli. Ha, bu. Elektrik simgesi var. Aynen bu. Geç bakalım Odin sen şöyle. Şuraya bırakacağım seni. Kal öyle Odin. Heh, aynen öyle. Şimşek hazır mısın?
Hayır, tabii ki de hazır değilim. Odin'i oraya yapıştırdın. Ne olacak şimdi?
Az sonra gideceğim. Şuradaki tuşa basacağım. Buraya elektriği vereceğim. Elektrik Odin'e çarpmaya başlayacak. Sonra elektriği keseceğim. Ardından her şey Odin'e bağlı. Şimşek abi ben çok korkuyorum ya ölürsem?
Çok yaklaştık Odin. Sakın korkma.
Aynen öyle Odin. Sakın korkma. Çok yaklaştık. Başarılı olacak bu plan. İnanıyorum. Bir kere çalıştı, bir daha çalışacak. Neredeydi bakalım bu tuş? Hatırlıyor muyum yerini? Ahan da burada. Şimdi bunu çalıştıracağım ve operasyon başlayacak. Haydi yetişeceğim. Çok az kaldı. Yetişeceğim. Basıyorum. Ah bastım. <laughs> Şimşek abi ne oluyor? Çok canım acıyor.
Dayan Odin dayan. Az kaldı. Az sonra geçecek.
Geçmiyor abi. Geçmiyor.
Hey Odin kendinden geçti. Kes şu elektriği.
Kendinden geçtiyse tamam o zaman. Elektriği kesip Odin'i görmeye gidebiliriz. Ne oldu? Son durum ne? Ve evet, düşündüğüm gibi düşüp bayıldı. Sen niye avlıyorsun?
Ne demek niye avlıyorsun? Resmen öldürdün çocuğu.
Hiç de bile öldürmedim bak, hala nefes alıyor. Sadece bayıldı fazla elektrikten dolayı. Ama kendine geldikten sonra iyileşeceğine eminim.
Umarım, umarım dediğin gibi olur. Yoksa bugün senin son günün olur.
Evet agalar, efsane bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi önce videoya bir dövüşle başladık. O dövüşte Şimşek Alfa Kurt Shifu'ya mağlup oldu. Ama Alfa Kurt Şifu Odin'e olan kurt bağından dolayı dövüşü kazandığı halde yardım etmeyi kabul etti. Ve böyle bir elektrik santraline onları getirdi. Aslında her şeyi tek başına da halledebilirdi ama o her şeyi Şimşek'in yapmasını istedi. Şimşek de başardı, yalan yok. Bence Alfa Kurt gelmeseydi yine o pitbullları döverdi. Sonucunda Odin'e elektriği verdiler. Alfa Kurt Şifu Odin'in bu elektrikle beraber iyileşeceğini düşünürken Şimşek çok korkuyor. Artık Odin'e neler olacağı sonraki bölümün konusu ama şimdilik benden buraya kadar. Kanal şu anda düşüşte. Lütfen emeğimin karşılığı olarak videolarımı baştan sona izleyip abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.